Kıymetli dava insanı Mücahit Necmettin Erbakan hocamızın İslam Birliği'nin kurulmasıyla ilgili sözleri.
Bugün yeryüzünde bir buçuk milyar Müslüman var ve bir ucu Kazakistan'dan öbür ucu Fas'a kadar gidiyor. elli altı tane Müslüman bağımsız devlet var. iki yüz tane Müslüman topluluk var. Amerika'da yedi milyon Müslüman var. Çin'de seksen milyon Müslüman var. Hindistan'da üç yüz milyon Müslüman var. Bir buçuk milyar Müslüman. Bugün yeryüzünün her ülkesinde bir Müslüman topluluk var. Bu arada Avrupa'nın da her ülkesinde bir Müslüman topluluk var. Bakınız, Osmanlı Devleti'nin en fazla nüfusa sahip olduğu zaman nüfusu altmış milyon. Şimdi yalnız Türkiye'nin içinde altmış iki milyon insan yaşıyor. üç milyon da Avrupa'da işçi kardeşimiz var. altmış beş milyon yalnız Türkiye'nin nüfusudur. Bütün İslam alemini dikkate aldığımız zaman bir buçuk milyarlık bir İslam alemi var. Ve inşallah bu bir buçuk milyarlık İslam alemi şimdi İslam Birliği'ni kuracak. Yeryüzünde barışın, saadetin tesisi için İslam Birliği'nin kurulmasından başka çare olmadığını artık bir buçuk milyar Müslüman hepsi biliyor. Ve böylece Osmanlı'yı ortadan kaldırdılar ama İslam şimdi ta Kazakistan'dan Fas'a kadar, bir okyanustan öbür okyanusa kadar çok daha büyük bir tarzda güçlenmiş olarak yeniden doğuyor. Neden? Kudret kuvvet sahibi Cenab-ı Allah'tır da onun için. Avrupa'da bugün elli dört buçuk milyon Müslüman var. Avrupa coğrafyada Ural Dağları'nın batısındaki bir kıta olarak tarif edilir. Ural Dağları'nın batısında önce Rusya var. Diğer yandan şöyle haritayı gözümüz önünde bulundurarak bir göz gezdirecek olursak, Kafkaslar'da Azerbaycan, Gürcistan, Dağistan, İnguş, Çeçen, Başkırt, bütün bunlar hepsi birer İslam ülkesidir. Diğer taraftan Balkanlara geldiğimiz zaman Bosna Hersek, Sancak, Makedonya ve Kosova ve Arnavutluk bu blok ülkelerinde Polonya, Çek, Çekya, Slovenya, Slovakya ve Macaristan, bütün bu ülkelerin hepsinde bugün ayrıca İslam cemaatleri bulunmaktadır. Ve yine Finlandiya'da, İsveç'te, Norveç'te, Danimarka'da ki bütün bu cemaatlerin temsilcileri bu tarihi akşamda bu salonun içerisinde birlikte bulunmaktadırlar. Ve bugünkü konferansı birlikte yapmışlardır.
Viyana'nın batısına geldiğimiz zaman ise Almanya, İsviçre, Fransa, İngiltere, İtalya, Malta, Portekiz, İspanya, Belçika, Hollanda, bütün Avrupa'daki kırk muhtelif ülkenin hepsinde de İslam cemaatleri teşekkül etmiştir ve bunları topladığımız zaman yekûn elli dört buçuk milyon Müslüman yapmaktadır. Bu elli dört buçuk milyon Müslüman Avrupa'nın ta kendisidir. Avrupa'nın vücudunun bir parçasıdır. Çünkü Avrupa işte bunlardan meydana geliyor. Adet itibariyle iki yüz yirmi milyon Katolik var, elli dört buçuk milyon Müslüman var, sadece kırk üç milyon Protestan var. Görüldüğü gibi Müslümanlık adet itibariyle Avrupa kıtasının kendi dini olmuştur. Ve Allah'a şükürler olsun her gün Avrupa'da Müslümanların adedi hızla artmaktadır. Avrupa'daki elli dört buçuk milyon Müslüman birçok haksız muamelelere maruz kalıyor. Bu durum karşısında elbette Müslümanların bir birlik kurmaları, dayanışmaları çok doğaldır, çok gereklidir. Nasıl Müslümanlara karşı yapılan haksız muamelelerde Batı'nın yöneticileri, medyası, kuruluşları aralarında uluslararası işbirliği yapıyorlarsa, Avrupa'daki elli dört buçuk milyon Müslümanın da Avrupa çapında bir birlik kurması en zaruri hareketlerden birisidir. Böyle senede bir defa toplanarak bu işler olmaz. Bir İslam parlamentosu kuralım. Nasıl Brüksel'de bir ortak pazar binası var ise, biz de Avrupa'nın merkezinde bir bina kuralım, bir merkez binası. Avrupa'daki kırk tane Müslüman topluluk bu binada temsil edilsin. Binanın bir güzel konferans salonu olsun. Binanın içerisinde bu Müslüman ülkelerden alınan haberler birbirlerine aktarılsın. Binanın içerisinde İslami lokanta olsun, süpermarket olsun ve bu bina böylece Batılılara İslam'ın ne olduğunu gösteren bir vitrin olsun. Bir an evvel bir merkez kuralım ve elli dört buçuk milyon Müslüman beraberce yapılan haksızlıkları düzeltmek için el birliğiyle çalışalım. Aynı şekilde tabii Asya'daki Müslümanların da bir birlik kurması, Afrika'dakilerin de kurması ve bütün bunlar hepsinin de Dünya İslam Birliği'ni kurmaları gerekmektedir. İnşallah İslam Birliği kurulacaktır. Bir buçuk milyar Müslüman İslam Birliği'ni nasıl kuracak?
Müslüman ülkeler kendi Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nı kuracaklar. Müslüman ülkeler kendi NATO teşkilatlarını kuracaklar inşallah. Müslüman ülkeler kendi ortak pazarlarını kuracaklar. Bir Müslüman ülkeden öbür Müslüman ülkeye giderken pasaport masaport olmayacak Müslümanlar. İstediğin gün Mekke'ye gideceksin. İstediğin gün Bişkek'e gideceksin. Hudutlar bu manada ortadan kalkacak. Yani para, insan, mal tamamen serbest bir şekilde hareket edecek. Ortak pazar maksadı bu değil. Müslüman ülkeler kendi para birimine geçecek. Kendi kültür işbirliği teşkilatını kuracak. Bir buçuk milyon Müslüman tek bir vücut olacak. İşte İslam Birliği yeryüzünde barışın tesisi için, hakkın adaletin hakim olması için kuruluyor ve böylece İslam Birliği altı milyar insanın saadeti için kuruluyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla nasıl Avrupa'daki elli dört buçuk milyon kendi birliğini kuruyorsa, Asya'daki, Afrika'daki ve diğer ülkelerdeki Müslümanlar da aynı şekilde kendi birliklerini kurmak için çalışıyorlar ve inşallah çok yakında da Dünya İslam Birliği kurulacaktır. Bakınız, İslam Birliği'nin kurulması, yeryüzünde barışın hakim olması için hepimiz biliyoruz ki en büyük görev Türkiye'ye düşüyor. Neden? Çünkü Türkiye coğrafya itibariyle, tarih itibariyle ve diğer birçok faktörler itibariyle bu hususta mutlaka yapıcı davranmak mecburiyetindedir. Türkiye